Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Ee, İç Güvenlik Fakültesi'nin ön başvuru sonuçları açıklandı değerli arkadaşlar. Buradan başvurusu kabul edilen adayları tebrik ediyorum. Mutlaka başvuru ücretini yatırmayı ihmal etmeyin diyorum. Son güne kesinlikle bırakmayın diyorum değerli arkadaşlar. Çünkü geçen sene e, bu konudan dolayı mağdur olan adaylar olmuştu. Sizler mağdur olmayın değerli arkadaşlar. Şimdi e, süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için de kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de ihmal etmeyin diyorum değerli arkadaşlar. Süreci sizlerle birlikte takip ediyorum. Şimdi ön başvurular yirmi beş Temmuz'da yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında yapılmış değerli arkadaşlar. Yani dün itibariyle sondu e, başvurular. Bugün itibariyle de başvuru sonuçları açıklanmış bulunuyor değerli arkadaşlar. Burada erkek adaylardan bin on dört kişinin, kadın adaylardan da üç yüz kırk beş kadın adayımızın başvurusu kabul edilmiş değerli arkadaşlar, Polis Akademisi Başkanlığımız tarafından. Şimdi burada değerli arkadaşlar sizlerin yapması gereken e, hemen şu aşağıdaki kısımdan değerli arkadaşlar ön başvurunuzun e, buradan tıklayıp ön başvurunuzun sonucunu kabul edilip ya da edilmediğini e, görmek. Yani burada başvuru sonucunuz, eğer başvurunuz kabul edildiyse değerli arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hemen başvuru ücreti olan iki bin yüz elli T L'yi e, değerli arkadaşlar bakın dört Ağustos'tan e, hemen bakalım otuz bir Temmuz'da dört Ağustos tarihleri arasında yatırmanız gerekiyor. Dediğim gibi son güne bırakmazsanız iyi olur değerli arkadaşlar. Hani ilk günde bazen aksaklıklar olabiliyor ama e, son güne bırakmazsanız e, buradan e, iyi olur değerli arkadaşlar. Onu buradan belirtmiş olalım. iki bin yüz elli T L'lik bir ücret var değerli arkadaşlar. E, belirttiğimiz gibi saat e, otuz bir Temmuz yani yarın e, saat dokuzda ücret yatırma süreci başlıyor. E, dört Ağustos Pazartesi günü saat on yedi yani beşe kadar da değerli arkadaşlar e, ücretinizi, e, bu başvuru ücretinizi yatırabiliyorsunuz. Bu arada sadece bakın başvurusu kabul edilen adaylar ücreti yatırıyor. Tamam mı? Başvurusu kabul edilen, edilmeyen adaylar süreç bitti. Şimdi buradan değerli arkadaşlar e, Halk Bankası'na yatırmanız gerekiyor bu ücretini. Bu ücreti değerli arkadaşlar bakın iki bin yirmi beş yılı e, İç Güvenlik Fakültesi Giriş Sınavı isimli hesaba yatıracaksınız. Bakın tamam mı? Burası önemli değerli arkadaşlar. Ee, yine Halkbank'ın şubelerinden bakın A T M'lerinden, internet bankacılığından da başvuru ücretleri yatırılabiliyor. Bakın burayı da ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Diğer bankaların şubelerinden, internet bankası ya da A T M'lerinden başvuru ücreti yat-, e, işlemi yapılmayacaktır. E, onu buradan belirtelim. Yani diğer devlet bankaları da buna dahil, tamam mı?